Temelini attığımız uygarlık ve yenilik adımlarına, düşüncelerini uydurmak istemeyenler ne talihsizdirler. Bu gibiler hala milleti aldatacaklarını umut ediyorlarsa bu ümitleri kendilerinin zarara uğramalarından başka bir sonuç vermeyeceğine şimdiden emin olabilirler. Mustafa Kemal ATATÜRK. Hükümetin kurulması. Sevgili arkadaşlarım, mecliste iki Mayıs bin dokuz yüz yirmide bir yasa çıkararak on bir kişiden oluşan ilk Bakanlar Kurulu'nu kurduk. Görülüyor ki meclisin açılış günü olan yirmi üç Nisan'dan beri bir hafta kadar bir süre geçmiş bulunuyor. Bu süre içinde milletin işleri, özellikle yıkıcı akım ve çalışmalara karşı önlem alma işleri bir an bile durmamıştır. Yalnız bakanların seçimiyle ilgili yasa çıktığı zaman meclisçe bakanlığa seçilen kişilerden kimileri daha önce fiilen göreve başlamış olup bana yardım ediyorlardı. Bu arada İsmet Paşa da genelkurmay işlerini üstlenmiş bulunuyordu. Meclisin kurulmasından sonra İstanbul hükümetinin de başkanı olduğum Millet Meclisi'nin ilk ulusal hükümetine desteği artmıştır. İçimizdeki isyancılar bu arada hala içimizde ve dışımızdaki tehlikelerle uğraşmak zorunda kalıyorduk. Padişah ve damat Ferit İngilizlerle yakınlaşmış ve Millet Meclisi'ne karşı çıkarılan isyanlarda rol oynamıştır. Sevgili arkadaşlarım, sonuçta sağduyu kazandı. İç cephedeki bütün işbirlikçi ve hainler yok edildi. Kasıtlı olarak çıkarılan bütün ayaklanmalar bastırıldı. Herkes ulusal görevi sorumluluğunu bilmeli. Memleket meseleleri üzerinde o düşünce doğrultusunda hareket etmelidir. Mustafa Kemal ATATÜRK. Sevr diye bir anlaşma. Sevr Anlaşması on Ağustos bin dokuz yüz yirmi günü Osmanlı Devleti adına Damat Ferit tarafından imzalanmıştır. Sevgili arkadaşlar, yabancı ülkeler hala pes etmemiş, Ankara'daki bir takım karışıklıklardan da faydalanarak İstanbul'daki tamamen işgal etmiş oldukları mecliste görüşülemeyen bir anlaşma hazırlamışlar. Tabii ki bu anlaşma kabul olmadı. Buna Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çok büyük tepki gösterdim. Böyle bir anlaşmayı imzalayanların hain olabileceklerini belirttim. Bu anlaşma sadece sert tepkilere ve Anadolu'da ulusal bilincin artmasına katkı sağladı. Siz orada yalnız düşmanı değil, milletin kötü giden talihini de yendiniz. İstila altındaki talihsiz topraklarımızla birlikte bütün vatan bugün en ücra köşelerine kadar zaferinizi kutluyor. Mustafa Kemal ATATÜRK. Ulusal cepheleri kuruyoruz. Sevgili arkadaşlarım, artık meydanlarda savaşmanın zamanı gelmişti.
Meydanlarda kendimizi gösterip düşmana haddini bildirecektik. Amacımız çok güzeldi ama dayanışma içinde olmamız gerekiyordu. Bir an bile olsun duraksamaya, tereddüt etmeye tahammülüm kalmadı. Yunan ordusu İzmir'i işgal etmişti. İzmir'in işgalinden sonra Anadolu'nun içlerine doğru ilerleyen düşman, gözü dönmüş bir şekilde önüne gelen herkesi kırıp geçiriyordu. Geçtikleri her yeri yakıp yıkıyor, saldırıyor, kadın, çocuk, yaşlı gözetmeksizin halkı vuruyor, öldürüyor ve topraklarından atıyorlardı. Türk ordusu yani düzenli ordu ise henüz kurulma aşamasındaydı. Yeterli silah ve mühimmattan yoksundu. Elimizde kırık dökük denecek türden silahlar vardı. Asker sayısı Yunanlardan çok azdı. Ancak orduya komuta eden subayların yıllardır savaşıyor olmaları itibariyle tecrübe üstünlükleri vardı. Türk ordusuna ben başkomutanlık ediyordum. Başka önemli bir husus da vardı ki altını kalın çizgilerle çizerek söylemek istiyorum. Yunan ordusu Batı Anadolu'da işgalciydi. Türk ordusu ise vatanı için ölüm kalım savaşına girecek kadar mücadeleciydi. Birinci İnönü Savaşı. Milli mücadelede ilk savaş. Sevgili arkadaşlarım, sonunda savaş günü geldi, çattı. altı on bir Ocak bin dokuz yüz yirmi bir'de hava buz gibi soğuk ve askerler karlar altındaydı. Yukarıda da söylediğim gibi Yunan ordusu bizden daha fazlaydı. Üstelik silahlıydı. Biz de savaşa elimizi kolumuzu sallaya sallaya gidiyorduk. Bir de aynı günlerde iç isyanlar vardı. Onlarla uğraşıyorduk. Ordumuz bu nedenle farklı cephelere dağılmış durumdaydı. Ama her ne olursa olsun bu ilk savaşı yapmak zorundaydık. Çünkü Yunan güçleri içlere doğru giriyor, Anadolu'yu işgal etmeye çalışıyordu. Başkomutan olarak orduyu savaşa hazırlamak üzere Türk halkının fedakarlıkta bulunması için bir emir yayınlattım. Adı Milli Yükümlülükler diye bilinen bu emirdeki bazı maddeler şöyleydi. Bir çift çamaşır, çorap ve çarık hazırlanıp teslim edilecek. Halkın elindeki bütün silah ve cephane üç gün içinde orduya teslim edilecek. Demirci, marangoz ve dökümcü ustaları ordunun emrine verilecek. Tüccarın ve halkın elinde bulunan her türlü giyim eşyası, yiyecek maddesi, bütün teknik araç ve gerecin yüzde kırkına bedeli sonradan ödenmek üzere el konulacaktır. Bunların bedeli daha sonra ödenmiştir. Yapılan bu hazırlıklar sonrasında askerlerle birlikte on iki Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Ankara ve Polatlı arasında bulunan Alagöz köyündeki cephe karargahına gittik. Güçlerimizi seferber ederek savunma hattını kurduk. Yunan ordusu Eskişehir'e kadar gelmişti. Gediz Ovası'ndaki kuvvetlerimiz onları karşıladı. Türk askeri Eskişehir'e girmesine izin verir miydi sizce? Savaş beş gün beş gece sürdü. Anadolu Mehmetçiğinin karşısında neye uğradıklarını şaşıran Yunan askerleri perişan olmuştu. Tek çareleri kaçmaktı. Düşman askeri her şeyi yağan karın üzerinde bırakarak top arabaları, kamyonlar ne varsa arkalarına bile bakmadan kaçtılar. Birinci İnönü Zaferi'ni böylece kazanmış olduk. Bu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurmuş olduğu düzenli ordunun Batı cephesindeki ilk başarısıydı. Savaş İnönü beldesinden idare edildiği için Birinci İnönü Savaşı denilmiştir. Evet sevgili arkadaşlar, Birinci İnönü Zaferi ile yeni Türk Devleti'nin içerideki durumu kuvvetlenmiş oldu. Yabancı ülkelere karşı Türk Devleti'nin itibarı arttı. Sovyet Rusya ile Moskova Antlaşması'nı yaptık. Böylece ilk kez büyük bir devlet bizi tanımış oldu. Bu arada bir de Afganistan ile dostluk anlaşması imzalandı. Böylece Türkiye Büyük Millet Meclisi ilk kez Müslüman bir ülke ile anlaşma yapmış oldu. Unutmadan bu arada İstiklal Marşımızı da bugünlerde yani on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde kabul ettik. İlk anayasamızı da bu süreçte ilan etmiş olduk. Askeri başarımız içeride ve dışarıda herkesi şaşırtmıştı. Yunanlar bunun bir şanssızlık olduğunu dünyaya göstermek istiyorlardı. Bu nedenle Yunan ordusu o ilk yenilgisinden hemen sonra aniden tekrar saldırıya geçti. Ama sonuç yine hüsran oldu. Yunanlar ve onların iplerini tutan büyük sömürgeci güçler yine yenilmiş oldular. İsmet Paşa hiç acır mı düşmana? bir Nisan bin dokuz yüz yirmi bir günü Metris Tepe'nin doruğundan müjdeli haberi verdi. Saat sıfır altı otuz. Düşman birlikleri kaçıyor, yiğitlerimiz kovalıyor. Düşman savaş meydanını kaçarak terk ediyordu. Kurtuluş Savaşımıza ikinci İnönü Zaferi'nde ekledik. Açıkçası düşman devletlerinin Yunanistan'a güveni azalmıştı. Ankara'da kutlamalar yapılırken derhal bir telgraf çektim Metris'te devleşen İsmet Paşa'ya. Böylesine ağır bir görevi yüklenen komutan azdır şu dünyada. Siz ve yürekli askerleriniz orada yalnız düşmanı değil, milletin ters dönen alın yazısını da yendiniz. Yurtseverliğiniz karşısında Düşman başını sert kayalara çarptı, paramparça oldu. Adınızı ve zaferinizi tarihin övünç kitabına yazdırdınız. Ulusun minnettarlığını kazandınız. Bu zaferimizi sadece ben değil, bütün vatan kutluyor. Sevgili arkadaşlar, biz aslında sadece kendi ulusumuz, kendi çocuklarımız ve geleceğimiz için değil, aynı zamanda dünyanın tüm sömürge halkları adına da savaşıyorduk. Düşman ordusu bir kez daha dağıtıldı. Neye uğradığını şaşırdı. Batılı devletleri arkalarına alarak kendilerini güçlü zanneden Yunanlar bir daha yenilmiş oldular. Ve bu yenilgi yine bütün dünyaya Türk halkının gücünün gösterisi oldu. Yunanlara karşı kazanmış olduğumuz zaferlerden sonra Fransa anlaşma yapabilmek amacıyla temsilcisini görüşmelerde bulunmak için Türkiye'ye gönderdi. İtalyanlar işgal ettikleri Anadolu topraklarından çekilmeye başladılar. Başkomutanlığı kabul ediyorum. Yunan saldırısı karşısında kaldıkça bu saldırıyı durdurmak ve yeni orduyu oluşturmak için zaman kazanmamız gerekiyordu. Düşman ordusuyla araya büyük bir mesafe koymak lazımdır ki ordunun güçlenmesi, düzenlenmesi mümkün olabilsin. Bunun için Sakarya doğusuna kadar çekilebiliriz. Düşman durmaksızın takip ederse üslerinden uzaklaşacak ve yeniden menzil hatları kurmaya mecbur kalacak. Herhalde beklemediği birçok zorlukla karşılaşacak. Buna karşılık bizim ordumuz toplu bulunacak ve daha elverişli koşullara sahip olacaktır. Bu hareket tarzının en büyük sakıncası Eskişehir gibi önemli bir şehrimizi ve birçok topraklarımızı düşmana terk etmekten dolayı kamuoyunda meydana gelebilecek manevi sarsıntıdır. Fakat az zamanda elde edebileceğimiz başarılı sonuçlarla bu sakıncalar kendiliğinden yok olacaktır. Gerçekten de tahmin ettiğim manevi sakıncalar anında mecliste görüldü. Mersin Milletvekili Salahattin Bey, kürsüden benim ismimi telaffuz ederek ordunun başına geçsin dedi. Bu öneriye katılanlar çoğaldı. Buna karşı olanlar da vardı. Ben tartışmalar ile başlayan bu görüşleri gereği kadar inceliyordum. Son düşüncede bulunanlar mantıklı tezler ortaya koyuyorlardı. Komutayı üstlenmemi samimi olarak önerenler de samimi olmayanların yaygaraları da derin ve endişe verici etkiler yapmaya başladı. Benim fiilen komutayı üstlenmem bütün mecliste son çare ve son önlem olarak düşünüldü. Meclisin bu görüşü hızla meclis dışında yayıldı. Adeta benim suskunluğum, komutayı üstlenmeye isteksizliğim, felaketin gerçek ve yakın olduğu düşüncesini doğurdu. Bunu anlar anlamaz derhal kürsüye çıktım.
Üyelerin hakkımda gösterdikleri ilgi ve güvene teşekkür ettikten sonra başkanlığa şöyle bir önerge verdim. Meclis üyelerinin ortaya çıkan arzu ve talebi üzerine başkomutanlığı kabul ediyorum. Bu görevi şahsen üstlenmekten ortaya çıkacak yararları büyük bir hızla elde edebilmek ve ordunun maddi ve manevi kuvvetini büyük bir hızla güçlendirmek ve yönetimini bir kat daha sağlamlaştırmak için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin taşıdığı yetkileri fiilen kullanmak koşuluyla üstleniyorum. Ömrümde ulusal egemenliğin en sadık bir savunucusu olduğumu millet önünde bir defa daha teyit için bu yetkinin üç ay gibi kısa bir müddetle kısıtlanmasını ayrıca talep ederim. Derhal itirazlar başladı. Bir defa başkomutanlık unvanını veremeyiz dediler. O Büyük Millet Meclisi'nin tüzel kişiliğinindir. Ona başkomutan vekili denmelidir. Sonra meclisin yetkisini kullanmak gibi bir ayrıcalığın verilmesi asla söz konusu olamaz görüşünü ileri sürdüler. Ben padişah ve halifeler tarafından verilen köhne bir ünvana takınamayacağımı, yapacağım görevin fiilen başkomutanlık görevi olduğunu, sonra bu görevi olduğu gibi vermekten çekinmeye yer olmadığını söyleyerek görüşümde ısrar ettim. Görüşmeler sonunda beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir tarihli bana başkomutanlık verilmesine dair olan yasa çıktı. Bu yasanın ikinci maddesine göre bana verilmiş olan yetki şuydu. Başkomutan, ordunun maddi ve manevi kuvvetini en yüksek biçimde güç, güçlendirmek ve yönetimini bir kat daha sağlamlaştırmak konusunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin buna ait yetkilerini meclis adına fiilen kullanabilir. Bu maddeye göre benim vereceğim emirler yasa olacaktı. Bunun üzerine kürsüden şu konuşmayı yaptım. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça terk olunamaz. Zavallı milletimizi esir etmek isteyen düşmanları mutlaka yeneceğiz. Bize olan güven ve inancı bir dakika olsun sarsılmamıştır. Bu kesin inancımı yüksek kurulumuza, yüksek Türk ulusuna ve bütün dünyaya karşı ilan ederim. Sakarya Meydan Savaşı. Sevgili arkadaşlar, Yunanlar Sakarya Nehri civarında yapılacak olan karşılaşmaya çok büyük önem veriyordu. Bunun için de hazırlanmaya başladılar. Konstantin bile Anadolu'ya geçmişti. Kütahya'da yaptığı bir toplantıda ordusunun komuta kademesine Sakarya'yı aşıp Anadolu Ulusal Hareketi'nin merkezi olan Ankara'ya ulaşmaları emrini verdi. Başkomutan olarak asla karargahta oturmayı sevmiyordum. Her bulduğum fırsatta cepheye, askerlerimin yanına gidiyordum. Yine bir gün cepheye hareket etmeden önce küçük bir kaza geçirdim ve kaburgalarımdan birkaç tanesi kırıldı. Bu durumda doktorlar bana cepheye gidemeyeceğimi söylediler. Ben onları dinlemedim ve yine de cepheye gittim. Yunan ordusuyla güney taraftaki çarpışmalarda ağırlıkla güç kazanmıştık. Çarpışmaların ikinci gününde Türk kuvvetlerinin önemli bir dayanak noktası olan Haymana'nın güneybatısında bulunan Mangal Dağı eteklerinde şiddetli çarpışmalar yaşandı. Ancak düşman güçleri tam başarı sağlayamadı. Durum kritikleşmeye başlamıştı. Başkumandan olarak bu kritik ortamda büyük küçük her birlik ilk durabildiği noktada tekrar düşmana karşı cephe oluşturup savaşa devam edecek. Yanındaki birliğin çekilmeye mecbur kaldığını gören diğer birlikler ona tabi olamaz. Bulunduğu mevkide nihayete kadar sabrederek direnmeye mecburdur. Esasına dayalı bir yol haritası açıkladım. yirmi üç Ağustos on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi bir tarihleri arasında yirmi iki gün yirmi iki gece süren Sakarya Meydan Muharebesi Türk ordusunun galibiyeti ile sonuçlandı. Zafer başta Türkiye Büyük Millet Meclisi olmak üzere Türk ulusuna büyük sevinç yaşattı. Meclis on dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi bir tarihli oturumda bana gazilik unvanı ile mareşallik rütbesi ve ordu komutanları ile birlikte yüz yirmi dokuz kişiye takdirname, iki yüz kırk üç kişiye de İstiklal Madalyası verilmesini kararlaştırmıştır. Her büyük meydan savaşından, her büyük zaferin kazanılmasından sonra yeni bir alem doğmalıdır. Doğar. Yoksa başlı başına bir zafer boşa gitmiş bir gayret olur. Mustafa Kemal Atatürk. Büyük Taarruz. Sevgili arkadaşlar, Sakarya Meydan Savaşı'nda kazandığımız zaferden sonra meclis içindeki ve dışındaki muhalif olsun olmasın herkes, kısacası Türk ulusunun tamamı adeta birbirimize kenetlenmiştik. Temel amacımız düşmanı Anadolu'dan söküp atmaktı. Bu bir tarihte mutlaka yapılacaktı. Ama bu taarruz düşmana sezdirilmeden ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dahi nerede nasıl yapılacağı konusunda bilgi verilmeden planlı ve gizli bir şekilde yapılacaktı. Komutanlar ve yaptığım görüşmeler sonucunda büyük taarruz hareketlerini tamamladıktan sonra son dakikaya kadar dışarıya hiçbir bilgi sızdırılmaması gerekiyordu. Yunan ordusunun ise hiçbir şeyden şüphelenmemesine özen gösterilecekti. Yapılacak hareketin tam bir baskın tarzında olacağını ayrıca belirttim.
Büyük Taarruz yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki günü saat beş otuz sularında komutanların sanki top gürlemesini andıran ateş talimatı ile Türk topçusunun düzenli atışları ile başlamıştır. Top atışlarından yer gök zangırdıyordu. Yunan mevzilerinin direnme merkezlerine düşen top mermilerinin savurduğu toprak uzaktan bile görülebiliyordu. Gökyüzünden yere doğru toprak yağıyor gibiydi. Başkomutan olarak cephenin en ön saflarına geçtim ve otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki günü çarpışmaları organize ettim. Düşman askerleri ile karşılaşma Uşak ilinin Çalköy mevkilerinde oldu. Askerler çembere alınarak etkisiz bırakıldılar. Bundan iki gün sonra da iki Eylül bin dokuz yüz yirmi iki günü General Trikopis ve beraberindeki karargah subayları teslim oldular. Trikopis ile yakın kurmay kurulunu benim yanıma getirdiler. Başkomutan General Trikopis'i Türk ordusu başkomutanına yakışır bir tavırla bir esir gibi değil, aksine bir misafir gibi kabul ettim. Kısa konuşmalarından sonra bir arzularının olup olmadığını sordum. General Trikopis ise eşinin İstanbul'da olduğunu belirterek hayatta olduğunun bildirilmesini istedi. İsmet Paşa'ya dönerek gereğini yapın dedim. Esir komutanlar ayağa kalkarak beni selamlayıp yanımızdan ayrıldılar. Bu eser Türk ulusunun hürriyet ve istiklal fikrinin ölümsüz bir abidesidir. Bu eseri vücuda getiren bir ulusun evladı, bir ordunun başkomutanı olduğumdan ilelebet mesut ve bahtiyarım. Mustafa Kemal ATATÜRK. Başkomutanlık Meydan Savaşı. Başkomutan olduktan sonra asıl amacım sömürgeci güçlerin maşası konumundaki istilacı Yunan güçlerini hızla izleyerek vatan topraklarının hiçbir noktasında tutunma olanağı vermeden denize dökmektir. Anadolu topraklarından söküp atmaktır. Bu amaçla da bir Eylül bin dokuz yüz yirmi iki günü Kurtuluş Savaşı tarihimizin sayfalarında hak ettiği yeri alan o ünlü emri verdim. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri! Sevgili arkadaşlar, şimdi size bu savaş sırasında aklımda kalan olaylardan birisini anlatacağım. Yunan ordusu bütünlüğü bozulduktan sonra Türk askerinin önünde İzmir'e doğru küçük gruplar halinde kaçıyorlarmış. Kaçarken de yolları üzerindeki köylerden yiyecek, su ve bunun dışında istedikleri her şeyi alıyorlarmış. En küçük bir direnme gördüklerinde de köyü tamamen yakıyorlarmış.
İnsanları kurşuna diziyorlarmış. Bunlardan yirmi kişi kadar olan bir grup kaçak köyün birine geldiklerinde çeşme başında toplanmış yaşlı, erkekli, kadınlı, genç kızlı ve çocuklu köylüleri görmüşler. Köylüler kendi aralarında konuşuyorlarmış. Annesiyle birlikte çeşmeden su doldurmaya çalışan bir genç kız Yunan askerlerini görünce korkup hızla eve kaçmış. İçeri girince de kapıyı ve evin tek penceresinin tahta kepenklerini kapatmış. Yunan askerlerinden biri genç kızı fark ederek eve doğru yürümüş. Kapıyı ve kepenkleri zorlamış ama açamamış. Geri arkadaşlarının yanına döndüğünde arkadaşlarından birinin "Kıza ulaşmak istiyorsan evi ateşe vermelisin. O zaman kız dışarı çıkar" dediğini duymuş. Eve girmeye çalışan asker kapı ve pencerenin önünde fazlaca evin diğer taraflarında da biraz saman yığıp ateşlemiş. Köylüler şaşkınlıktan ne yapacaklarını bilememişler. Direnmeye çalışanlar tüfek dipçiği ile yere indiriliyormuş. Biraz ileri giden de vurulup öldürülüyormuş. Kızın annesi Yunan askerlerine yapmaması, kızına ise dışarıya çıkıp canını kurtarması için yalvarıyormuş. Yunan askerleri ise keyif içinde sanki film izliyor gibiymişler. İnsanımıza uygulanan bu zulmü duyduktan sonra düşmanın olabildiğince hızlı takip edilmesine karar verdim. Günde ortalama kırk kilometre mesafe kat ederek istilacı ordunun peşine düştük. Türk ordusu olarak dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide İzmir'e kadar geldik. İzmir on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde başlayan Yunan işgalinden dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide kurtarıldı. on bir Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide Bursa işgalden kurtarıldı. Bursa ve dışındaki düşman askerleri Bandırma ve Kapıdağ Yarımadası'ndan bulabildikleri gemilere binerek perişan bir vaziyette Anadolu'yu terk ettiler. on sekiz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide Anadolu topraklarında hiçbir düşman askeri kalmadı. yirmi altı Ağustos'ta başlayan büyük taarruz on dört on beş gün gibi kısa bir sürede iki yüz bini aşkın askerden oluşan Yunan ordusunun yok edilmesi ve Anadolu'nun Yunanlardan tamamen temizlenmesi ile zaferle sonuçlandı. Tarih on Eylül bin dokuz yüz yirmi ikiyi gösteriyordu. Ben, Genelkurmay Başkanı Fevzi Paşa, Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa, Başkomutanlık karargahındaki diğer subaylarla beraber İzmir'e girdik. Yunanların terk ederken önemli bir kısmını ateşe verdiği İzmir, yaşadığı onca acıya rağmen bizi coşku ve sevgi seliyle karşıladı.
Yunan kralı ikametine ayrılan konağa giderken merdiven düzlüğüne serilen Türk bayrağını çiğneyerek içeriye girmiş. İzmir halkı bu davranışı bir türlü içine sindiremedi. Buna karşı acılarını biraz olsun azaltabilmek umuduyla Yunan bayrağına basarak geçmemin arzusunda olduğunu söylediler. Bir başkomutan olarak bayrağın bir milletin onurunu temsil ettiğini ve Yunan kralının yaptığı hatayı yapmayacağımı ifade ederek bayrağı serili olduğu yerden kaldırttım. Türk ordusunun tarihindeki kayıtlara aynen bu şekilde geçti. Büyük zafer ordu ve halkımıza sonsuz bir itibar ve şeref kazandırmıştır. Bu itibar ve güven bundan sonra arzu ettiğimiz her şeyi halka güvenerek ve halkla beraber yapma gücünü bize vermiştir. Vatan topraklarının büyük bir kısmı istilacı Yunan askerlerinden temizlenmişti. Fakat Doğu Trakya halen işgal altındaydı. Boğazlar bölgesi de tarafsız mıntıka adıyla bir takım güçlerin elindeydi. Trakya gibi Boğazlar bölgesini kurtarmak, orada bulunanları barışa zorlamak gerekiyordu. Bu gerekçe ile orduları Çanakkale ve İstanbul üzerine doğru yürüttüm. Birlikler herhangi bir saldırı girişiminde bulunmayacak, ancak işgal güçleri askerlerinin sınırına kadar da dayanacaktı. Bu durum Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti ile anlaşma içinde olduğumuz devletler, özellikle de İngilizler arasında ciddi anlamda krize yol açmıştır. Bundan sonra gerekli bütün askeri tedbirleri aldırdım. Doğu Trakya'nın Meriç Nehri'ne kadar Türkiye'ye bırakılması şartıyla Mudanya'da bir ateşkes görüşmesi yapılmasını kabul ettim.